Her yıl yirmi dokuz Ekim dört Kasım tarihleri arasında kutlanan Kızılay Haftası için Kızılay Gönüllüleri Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencilerine çorba dağıtımı yaptı.
Kızılay Haftası sebebiyle Kızılay Gönüllüleri ikram aracını alıp on dokuz Mayıs amfisine geldi ve sınav haftasında öğrencilere küçük bir mola verdirmek amacıyla çorba dağıtımı yaptı.
Etkinlikte görev alan Kızılay Gönüllüleri Akademix T V mikrofonlarına düşüncelerini aktardı.
yirmi dokuz Ekim dört Kasım arasında ülkemizde kutlanan Kızılay Haftası sebebiyle bir etkinliğimiz olan çorba dağıtımında gençlerin sınav haftasında yanlarında olmak istedik. O yüzden bugün, e, sınav haftası öğrencilerimize kısa bir mola olsun, bizi tekrar burada görsünler diye buraya geldik. Gençlerimizle birlikteyiz.
Vize haftasında arkadaşlarımızın yanında olabilmek, e, onlarla birlikte bu haftamızı beraber kutlamak istedik. Çorba ikramı yaptık. E, çok teşekkür ediyoruz katılımları için.
Bir Kızılay gönüllüsüyüm. yirmi dokuz Ekim dört Kasım Kızılay Haftası. Kızılay'ımızın var olduğu günden beri gönüllere hep dokundu. İnşallah bundan sonra da nice gönüllere dokunmak nasip olur.
Kızılay Gönüllüleri, Kızılay Haftası'nda da Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencilerinin içlerini ısıtmaya devam etti.